Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu TS ya da zaman serisi nesnelerinde gecikmeli ve gelecek değerlerin oluşturulması. Zaman serisi analizinde gecikmelerin kullanımı oldukça yaygındır. Çünkü tipik olarak bir zaman serisi önceki gecikmelerin bir kısmı ile ilişkilendirilir. Genel olarak iki tür gecikme arasında ayrım yapabiliriz. Geçmiş gecikmeler birinci türümüz veya basitçe gecikme. Gecikme dediğimizde anladığımız bu aslında. Genelde gelecek gecikmeleri pek kullanmayız. Seride orijinal seriye göre n adım geriye doğru kaymayı temsil eder. T gözlemli bir seri için, yani gözlem sayısının T'ye eşit olduğu bir seri için serinin n gecikmesi n artı 1 zamanında başlar ve T artı n zamanında biter. İlk n gözlem eksiktir. Aslında gecikme dediğimizde ilk akla gelen bu durumdur. Gelecek veya negatif gecikmeler serideki orijinal seriye göre n adım ileri bir kaymayı temsil eder. Bu durumda T gözlemli bir seri için serinin n'inci gecikmesi n zamanında başlar ve T eksi n zamanında biter ve son n gözlem eksiktir. Burada bir örnekle daha net olacak. Burada yandaki tablomuzda Ocak 18, Şubat 18, Mart 18, Aralık 18'e, nokta nokta Aralık 18'e kadar gözlemlerimiz mevcut. Orijinal serimiz 3, 5,5, yani 3 değeri Ocak 2018'e ait değer, 5,5 Şubat 2018'e ait değer. Gecikmeli, yani bir dönem gecikmeli değeri ne ilişkin gözlemlerimizden bahsedersek, bu birinci dönem T eksi 1, yani bu Ocak 18 olduğuna göre T eksi 1, yani bir dönem önce neye tekabül ediyor? Aralık 2017'ye tekabül ediyor ki bu durumda Aralık 2017'ye ilişkin verimiz olmadığı için eğer serimize YT serisi dersek YT eksi 1'in birinci gözlemi olmayacak. İkinci gözlemi 18 Şubat 2018'in bir dönem öncesine tekabül eder ki o da Ocak 2018. Ocak 2018'in değeri 3. Dolayısıyla bu şekilde T eksi 1 dönemi aslında baktığınızda orijinal serinin bir dönem ileriye kaydırdığımızda elde ettiğimiz değerler. Bakın bu 3 burada yer alıyor. 5,5 şurada orijinal serideki 5,5 T dönemi T eksi 1 dönemi tekabül ediyor.
Bir gelecek değerler ise yine benzer şekilde oluşmakta. Burada T artı 1 dönemine tekabül eder ilk dönemi orijinal serinin. T dönemi Ocak 2018 ise T artı 1 dönemi neye tekabül eder? Şubat 2018'e tekabül eder. Dolayısıyla ilk gözlemi neye eşit oluyor? 5,5'e eşit oluyor. Yani orijinal serinin ikinci gözlemine. Ve bu durumda son gözlem örneğin bu Aralık 2018 T artı 1 dönemi Ocak 2019'a tekabül eder. Elimizde Ocak 2019 olmadığı için bu gözlemin var olmadığını gösteren not available İngilizce baş harfleri NA değerini almakta. Orijinal seri elimizde varsa gecikmeli değer ve gelecek değerleri rahatlıkla oluşturabiliriz. Stats paketindeki lag fonksiyonu bu dplyr paketindeki lag fonksiyonuyla karıştırılmamalıdır. TS nesneleri için gecikmeleri veya gelecek değerleri oluşturmak için kullanılabilir. Bu fonksiyonun belirli bir girdi serisi için oluşacak gecikmelerin veya gelecek değerlerin sayısını tanımlayan bir bağımsız değişkeni K vardır. Serinin en gecikmesi K eşittir eksi n ile tanımlanır. Benzer şekilde serinin en gelecek değeri de için ise K eşittir N şeklinde bir tanımlamaya başvururuz. Örneğin daha önceki videolarımızda kullandığımız doğal gaz tüketimi serisinde mevsimsel bir gecikme yaratmak istiyorsak mevsimsel gecikme n eşittir serinin frekansı olarak tanımlanır. K'yı da ne olarak belirlememiz gerekiyor? Eksi 4 şeklinde. Çünkü mevsimsel gecikme ne demek? Çeyreklik veride 4 dönem önce aylık veri olsaydı eksi 12 şeklinde mevsimsellik gecikmeyi tanımlamam gerekiyordu. Çeyreklik veride eksi 4 şeklinde tanımlıyoruz. Gelin burada oluşturalım. Gördüğünüz üzere burada not etmemiz gereken unsur burada iki nokta üst üste iki nokta üst üste söz konusu. Bu ortamda birden fazla paket yüklüyse, yani hem stats buradaki durumda hem stats hem de dplyr paketi yüklüyse biz ne diyoruz burada? Stats paketinde yer alan lag fonksiyonunu kullanaraktan parantez içindeki işlemi yap diyoruz. Nitekim parantez içindeki işlemi bu şekilde yaptı. Daha sonra TS info ile bu TS Studio paketinin bir komutu, onu kullanıma açalım. TS info ile yeni elde ettiğimiz seriyi kontrol ettiğimizde yeni elde ettiğimiz seri NGC lag 4 serisi bir değişken 72 gözlem var. Orijinal serimiz 2000'in birinci döneminden başlarken yeni elde ettiğimiz seri 2000'in birinci döneminden başlıyor. Farkındaysanız burada bir dönem gecikmeli değer oluştururken, yani k eşittir eksi 1 olduğu durumdur bu. Şurada k eşittir eksi 1. K eşittir eksi 4 olduğunda 4 gözlem kaybı söz konusu olacak. Burada NA, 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 NA şeklinde 4 gözlem kaybı söz konusu olacak. Orijinal seri 2000'in birinci çeyreğinden başlarken gecikmeli seri 2001'in birinci çeyreğinden başlamakta. TS Info ile de baktık. Evet. Bir sonraki videomuzda TS yani zaman serisi ve MTS çoklu zaman serisi nesnelerini görselleştirme konusunda buluşmak üzere. Hoşçakalın.